Akdeniz'in ortasında ilerleyen Mavi Ufuk adlı Türk kargo gemisi gece boyunca sakin bir seyir izliyordu. Mürettebat rutin işlerini yaparken gemi uluslararası sularda tehlikeden uzak bir şekilde ilerliyordu. Ancak bu huzur sabaha karşı ansızın gelen motor sesleri ve bağrışmalarla bozuldu. Silahlı bir terörist grubu hız tekneleriyle gemiye çıkmış, mürettebatı rehin almış ve geminin kontrolünü ele geçirmişti. Kriz kısa sürede Türkiye'ye ulaştı. Teröristler uluslararası kamuoyuna seslerini duyurmak ve fidye taleplerini kabul ettirmek amacıyla tehditler savuruyordu. Silahlı oldukları gibi gemiyi patlatmakla da tehdit ediyorlardı. Bu durum operasyonun hassasiyetini artırıyordu. Türk Deniz Kuvvetleri Komutanlığı derhal alarma geçti ve duruma müdahale için en üst düzey bir ekip görevlendirildi. SAT komandoları. Ekip lideri olarak görevlendirilen Namık, özel harekat birimlerinin en tecrübeli isimlerinden biriydi. Yıllar boyunca aldığı zorlu eğitimlerle hem fiziksel hem de psikolojik dayanıklılığını kanıtlamış, birçok kritik operasyonda başarıya ulaşmıştı. Bu kez risk büyüktü. Namık teröristlerin gemide kurduğu düzeni analiz ettikten sonra tek başına ilerlemenin en doğru yol olacağına karar verdi. Tek bir Türk vatandaşına bile zarar gelmesine izin vermem. Bu gemiyi geri alacağız, diyerek kararlılığını gösterdi. Gece yarısı Namık ve küçük bir destek ekibi hızlı hücum botuyla geminin birkaç yüz metre yakınına kadar ilerledi. Buradan itibaren yalnız devam edecekti. Karanlık suların içinde özel dalış kıyafetini giymiş ve donanımını tamamlarken aklında sadece bir düşünce vardı. Rehineleri kurtar ve Türk bayrağını dalgalandır. Namık sessizce suya atladı, dalgalar arasında adeta bir gölge gibi yüzerek gemiye yaklaştı. Geminin altına ulaştığında suya açılan küçük bir bakım kapağını bulup sessizce açtı. İçeri girdiğinde kendisini dar ve karanlık bir koridor karşıladı. Namık adeta bir kedi gibi sessiz adımlarla ilerlemeye başladı. Gemi içindeki teröristlerin devriye gezen iki adamı onu fark edemeden etkisiz hale getirildi. Namık teröristlerden birinin telsizini alarak grup içindeki konuşmaları dinlemeye başladı. Telsizden gelen terörist liderinin tehditkar sesi durumu daha da netleştiriyordu. Her an tetikte olun. Türkler bir müdahale yaparsa rehineleri öldürmekten çekinmeyin. Bu sözler Namık'ın kalbinde bir ateş gibi yandı. Zaman daralıyordu. Hem rehineleri kurtarmalı hem de geminin kontrolünü ele geçirmeliydi. İç koridorlarda ilerlerken Namık birkaç teröristin toplandığı bir alanı fark etti. Hızlı bir stratejiyle susturuculu tabancasıyla hedeflerini teker teker etkisiz hale getirdi. Çıkan kısa süreli çatışma onu dikkatlice plan yapmaya zorladı. Her adımı bir sonraki hamlesini garanti altına almak üzerine kuruluydu. Teröristlerden birinin cebinden aldığı gemi haritası sayesinde rehinelerin tutulduğu alanı tespit etti.
Rehinelerin bulunduğu yerin yakınlarına ulaştığında teröristlerin tetikte olduğunu fark etti. Telsizde konuşmalar devam ediyor, sürekli tehditler savruluyordu. Namık dikkat dağıtmak için küçük bir ses bombası kullandı. Patlama sesiyle birlikte içeridekilerin dikkati dağıldı ve bu fırsatı kullanarak hızla içeri daldı. Teröristlerin beklemediği bu hamle kısa sürede odadaki tüm düşmanları etkisiz hale getirmesine olanak tanıdı. Namık rehinelere dönerek sakin bir sesle konuştu. Ben SAT komandosu Namık, buradan hepinizin sağ salim çıkmasını sağlayacağım. Mürettebatın yüzlerindeki korku bir anda umuda dönüştü. Onları güvenli bir şekilde güverteye çıkarmak için hazırlarken telsizden gelen bir bilgi Namık'ı tekrar harekete geçirdi. Teröristlerin lideri geminin kontrol odasında saklanıyordu ve hala gemiyi havaya uçuracak bir düzenekle tehdit ediyordu. Namık hızla kontrol odasına yöneldi. Düşük ışıkta ilerlerken her hareketini dikkatle hesapladı. Kontrol odasına vardığında liderin kameraları izlediğini ve mürettebatı kontrol altında tutmak için hazırlık yaptığını fark etti. Namık susturuculu tüfeğiyle önce liderin dikkatini dağıttı, ardından ani bir manevrayla içeri daldı. Çıkan kısa çatışmada lider etkisiz hale getirildi ve düzenek etkisizleştirildi. Görev başarıyla tamamlanmıştı. Namık telsizle destek ekiplerini çağırarak durumu bildirdi. Türk Deniz Kuvvetleri'nin gemiye müdahalesiyle kalan tüm teröristler de yakalandı. Rehineler güvende, gemi ise tamamen kontrol altındaydı. Gün doğarken mavi ufuk Türk bayrağıyla yeniden gururla dalgalanıyordu. Namık güvertede ayakta durup ufka bakarken gemi kaptanı yanına geldi ve derin bir saygıyla elini sıktı. "Siz olmasaydınız hepimiz kaybedebilirdik, minnettarız." Namık mütevazı bir gülümsemeyle cevap verdi. "Bu bayrak için ne gerekiyorsa yaparız." Bu olay Namık'ın adını Türk Deniz Kuvvetleri tarihine altın harflerle yazdırdı. Onun cesareti ve yetenekleri yalnızca Türk milletinin değil, uluslararası toplumun da takdirini kazandı. Denizin sessiz kahramanı görevini başarıyla tamamlamıştı.